Bu yılki hacı adaylarının dikkatine Suudi Arabistan Sağlık Bakanlığı'ndan haber var. Domuz gribi nedeniyle bu yılki hac ziyaretleri için tek şart aşı olmak. Varsa domuz gribi aşısı, yoksa da mevsimsel grip aşısı.
Duyuruları geldi. Mutlaka bir mevsimsel grip aşısının yaptırılmış olma şartını istiyor Suudi Arabistan. Yaşlıların ve hastalığı olanların gelmemesini tavsiye ediyoruz diyorlar. Ama çok kesin sınırlarla istemiyoruz, bunu yasakladık demiyorlar henüz.
Yani kesin bir yaş sınırlaması yok. İsterse 12 yaşın altındakilerle 65 yaşın üstündekiler de bu yıl hacca gidebilecek. Bunu hacı adayları karar verecek. Gitmeden en az 15 gün önce mevsimsel grip aşısı olacak olan hacı adayları yetişmesi halinde domuz gribi aşısı da olacak.
Domuz gribi aşısı biraz daha gecikecek diye düşünüyoruz biz.
Peki Seracettin Çom'un da dediği gibi domuz gribi aşısı gecikir ve Ekim ayı ortalarında yola çıkacak hacı adaylarına yetişmezse tek başına mevsimsel grip aşısı yeterli olur mu? Yani normal aşı vücudu domuz gribine karşı da korur mu?
Tabii ki bir miktar insan vücudunda da kuvvet oluşturacak. Yapılmasını da biz tavsiye ediyoruz.
Sağlık Bakanlığı'na göre bu yıl sadece hacca gidecek 100 bin kişi değil, herkes mevsimsel grip aşısı olmalı. Domuz gribi aşısı olmuş olsa da olmasa da. Türkiye'ye gelecek 10 milyon domuz gribi aşısından yararlanamayanlarsa bakanlığa göre endişe etmemeli.
Çünkü bu normal grip salgınından da daha hafif geçen, öldürücülüğü ve tahribatı, verdiği zarar da çok çok daha az olan bir salgın. Genç erişkinler, vücudu bu hastalığı atlatabilecek durumda olan kişileri aşılamaya zaten gerek yok.